Sevgiyle öğretilenlerin kalıcı olacağı inancıyla yola çıkan Anafen Dershaneleri, bilimsel kalıplara oturmuş eğitim anlayışıyla Türkiye geneline yayılmış şubelerinde eğitim öğretim hizmeti veriyor. Öğrenci ve veli memnuniyetini her şeyin üstünde tutarak daima en iyisini hedefleyen Anafen Dershaneleri alanında lider kurum olma misyonuyla emin adımlarla ilerlerken en değerli varlığımız çocukları başarılı bir geleceğe taşıyor. Anafen Dershaneleri ortaokul müfredatında ve sınav sisteminde yapılan değişikliklere paralel olarak programını değiştirmekte, teknolojiyi en üst seviyede kullanarak sürekli gelişmektedir. Çocukları için başarı dolu bir gelecek bekleyen herkes gibi buyurun siz de Anafen'in yeniliklerle dolu dünyasına. Anafen Dershaneleri, özel danışmanlık sistemiyle işini bilerek, severek, özenerek yapan, genç, dinamik, eğitim teknolojilerini etkin kullanan bir kadroyla öğrencilerini her alanda mükemmel bir şekilde takip eder ve onları donanımlı bireyler olarak hayata hazırlar. Eğitim teknolojilerini etkin bir biçimde kullanarak öğrencilere yeni ve daha kalıcı öğrenim fırsatları sunan Anafen Dershaneleri www.anafen.com adresinde her öğrencisine özel bir sayfa sunuyor. Benim sayfam. Benim sayfamla tüm öğrenciler sınav sonuçlarına anında ulaşabiliyor, detaylı sınav sonuç karnesiyle konu konu analiz yapabiliyor ve eksikliklerini görebiliyor. Anafen TV, Çözüm Merkezi, RDS gibi Anafen ayrıcalıklarına anında ulaşarak konu eksiklerini giderebiliyor. Anafen'de her öğrenci özeldir ve her öğrenciye özel uygulamalar vardır. Anafen, kalitesi ve uzmanlığıyla internetin olduğu her yerde. Tüm dersler, bütün konular özgün bir anlatımla 7 gün 24 saat boyunca elinizin altında. anafentv.com internet adresinde.
Üçüncü şeklin yanına getirelim. Birazcık döndürelim. Buradaki çizgiler yatay.
Sadece bilgisayarın web kamerası yardımıyla kullanılan, başka hiçbir donanım gerektirmeyen ATOM yardımıyla öğrenciler deneme sınavlarının ya da testlerinin çözümlerini sadece 2 saniyede okutup sonuçlarını değerlendirebiliyor.
Konu analizi alabiliyor, kendine özel karne hazırlayabiliyor, çözemediği ya da yanlış çözdüğü soruların çözüm videosuna anında ulaşabiliyor.
What was Mustafa Kemal doing in 1904?
ATOM sayesinde ayrıca sisteme kayıtlı öğrencilere kendi sınıfında, okulunda, hatta Türkiye genelinde durumunu inceleme ve başarı grafiğini diğer öğrencilerle kıyaslayabilme imkanı sağlıyor. Kazanımlı çalışma dergileri ve yapılan tüm sınavların çözümleri kısa ve öz anlatımlar ve hatırlatmalarla Soru Çözüm Merkezi'nde. Artık çözülemeyen hiçbir soru kalmayacak.
Şekillerde görüldüğü gibi büyük dikdörtgenin uzun kenarı ile küçük dikdörtgenin uzun kenarı arasında 2'ye 1'lik oran vardır.
Randevulu Ders Sistemi RDS ile öğrenci tekrar etmek istediği konuyu internet üzerinden seçtiği öğretmenden özel bir etütle alabilir. Daha önceki sınav sonuçlarına göre eksik olduğu tüm konuları gösteren RDS ile öğrenci istediği konuyu belirlenen gün ve saatte tekrar dinleyebilir. Hata defteri her öğrenciye danışman öğretmeni tarafından özel olarak oluşturulan haftalık ödev programı ve dershanede girdiği deneme sınavlarından çözemediği veya yanlış çözdüğü sorulardan oluşan elektronik tablodur. Öğrenciye hatalarını anında görme ve çözme imkanı sunar.
Yandaki DNA kasesinin içinde adenin, timin, guanin, sitozin, şeker ve fosfat sembolleri.
Öğrencinin hata defterine göre en çok hata yaptığı konulardan danışman öğretmeni tarafından öğrenciye özel deneme hazırlanır. Anafen'de her öğrenciye özel uygulamalar vardır ve her öğrenci daima en iyisini hak eder. Anafen'de eğitim teknolojileri etkin bir biçimde kullanılır. Cepte çözümle deneme sınavlarının sesli ve görüntülü çözümleri sınavın hemen ardından cep telefonundan izleyebilir, internet erişimi olan cep telefonundan sınav sorularının kare kodunu okutarak çözüm videosuna anında ulaşabilirsiniz.
45.473.842 sayısının binler basamağındaki rakam 2 arttırılır.
Anafen dershanelerinin haftalık çalışma programıyla öğrencinin hangi dersten, hangi konuyu, hangi kaynaktan ne kadar çalışacağı haftalık olarak danışman öğretmeni tarafından belirlenir. Size düşense sadece takip.
Anafen, öğrencilerini merkezi yazılılara en iyi şekilde hazırlarken, onların aktif olarak dinlenmeleri için en eğlenceli programları da organize eder. Sinema, gezi, piknik, halı saha maçları, paintball, eğlenceli yarışmalar ve çok daha fazlası Anafen'de. Anafen'de veli görüşmeleri büyük önem taşır. Öğrenci, öğretmen, veli üçgenini ideal bir şekilde oluşturmak için veli ile sürekli diyalog kurulur. Seminerler, telefon görüşmeleri, yüz yüze görüşmeler ve aile ziyaretleriyle veli dershane iletişimi sağlanır. Çeyrek asra yaklaşan başarı dolu geçmişiyle Anafen, Türkiye'nin en çok tercih edilen dershanesi.